Çerkeş.
Çerkeş Belediyesi ilçe genelinde bulunan tarihi yapıları restore ederek kültür mirasına sahip çıkıyor. Çerkeş Belediyesi bugüne kadar 6 tarihi yapının restorasyonunu tamamlarken, her sene 2 yapının restorasyon çalışmasını da sürdürüyor. Çerkeş Belediyesi, kentin tarihi yapısını korumak ve gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak amacıyla restorasyon çalışmalarını sürdürüyor. Çerkeş Belediyesi, Osmanlı döneminde yapılan 4. Murat Camii'ni, Osmanlı döneminde yapılan Akbaş Köprüsü, Cumhuriyet dönemine ait Çerkeş Tren İstasyonu Su Deposunu, Osmanlı ve Bizans döneminde ait hamamı, Osmanlı döneminde yapılan Fişekali Konağı, Işıklar Konağı ve birçok konağın restore edilmesinde pay sahibi oldu. Hasan Sopacı bu yapıları Çerkeş kültür mirasına kazandırdı. Yine Cumhuriyet dönemine ait Çerkeş'teki dükkanlarının restore edilmesi için geçen yıl 7 milyon lira para çıkarttı ama dükkan sahipleriyle anlaşamadığından dolayı şu an yapılamadı. Hasan Sopacı, kültürel mirasımızı gelecek nesillere aktarıyoruz. Çerkeş'in tarım, hayvancılık, sanayi ve turizm kenti yanında önemli bir kültüre sahip olduğunu söyleyen Çerkeş Belediye Başkanı Hasan Sopacı, bu kültür öğelerinin korunması ve geliştirilmesi amacıyla projelerini hayata geçirmeye devam ettiklerini söyledi. Başkan Sopacı sözlerini şöyle sürdürdü. Üzerinde yaşadığımız Çerkeş coğrafyası, tarihi, yapıları, insanı ile kültür öğelerinin iç içe geçtiği zengin bir medeniyeti barındırıyor. Tarihi dokumuza, geçmişten gelen kültürel mirasımıza sahip çıkıyor, bu yapıları gün yüzüne çıkararak yeni kuşaklarla buluşmalarını sağlıyoruz. Gastronomi olsun, türkü ve manilerimiz olsun, her birinin hikayesi, yaşanmışlıkları olduğunu ve bizlere çok şey anlatmak istediğini biliyoruz. Restorasyon çalışmalarımız ile Çerkeş'imizde turizmi yaymayı, kültürel mirasımızı gelecek nesillere aktarmayı amaçlıyoruz. Tarım, hayvancılık, sanayi ve turizm kenti olarak bilinen Çerkeş'te kültürel değerlerinde çok çeşitli ve ilgi çekici olduğunu herkesin görmesini istiyoruz. Bunun için kültür kenti şehrimizde bu güzellikleri göz önüne çıkararak herkesin yararlanmasını istiyoruz dedi.
Karşıda at nalıyor da kundurası parlıyor daha. Ha daha unele ha, ha daha dönele ha. Nişanlısı yok gibi de bana mendil sallıyor daha. Ha daha unele ha, ha daha dönele ha, ha daha güzele ha, ha daha yapıya ha, ha daha fidana ha.